Evet, bugün sizlerle birlikte gülmeme serimize tam gaz devam ediyoruz ve bu videoda da gülmeyeceğim. Bunu başaracağım. Ve bakalım sizler başarabilecek misiniz? Siz de oturduğunuz yerden gülmemeye çalışın ya da ayakta durduğunuz yerden. Bu videoyu nasıl izlediğinizi bilmiyorum, tamam mı? En son bir takipçim tuvalette izlediğini söylediğinden beri kendimi iyi hissetmiyorum. Her neyse, bu arada videoya geçmeden önce bunu nasıl açıklayacağım gerçekten bilmiyorum. Beni çok mutlu ettiniz. Dün beni gerçekten aşırı mutlu ettiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Bilmiş olduğunuz üzere yeni tişörtlerim satışta arkadaşlar ve çok fazla ilgi gösterdiniz ve çok teşekkür ederim. Belki aranızda haberi olmayanlar vardır. Elimde küçük beden var çocuk için. Bunu açacağım şimdi, bir görün isterseniz. Evet, tişört bu şekilde. Abi çok güzel ya. Çok güzel duruyor. Çok güzel duruyor. Evet, ön tarafı da bu şekilde. Zaten üstümdeki tişörtün aynısı. Aynen. Bu arada siparişlerin yarısından fazlası Ankara'dan geldi arkadaşlar. Buradan başkente kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Başkentimize ve başkentimizin güzel insanlarına buradan selamlar. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Her neyse, gelin videomuza geçelim. Açıklama kısmındaki linkten isterseniz sizler de alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gelin gülmeme yarışmamız başlasın. Bu arada eğer gülersem aranızdan rastgele kişilere güldüğüm sayı kadar Brawl Stars'tan Brawl Pass hediye edeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Evet, başlıyoruz. Bu ne? Tuğla koleksiyonum için kitaplık yaptım. Ne? Oğlum adam kitaplardan kitaplık yapıp içine tuğla koymuş. Ne? Reklamları kapatmak için YouTube Premium satın almak. Reklamlar kapanana kadar videoyu yeniden açmak. Siz psikopatsınız. Siz Minecraft'taki evime ormanda seyahat ettikten sonra geri dönüyorum. Aa! Aa! Adamın sağ ve sol omzunda papağanlar var. Aa, doğru mu bu arada ya? Doğru mu bu arada ya? Of, çok iyi. Ben en son papağanlara uyuz olmuştum Minecraft'taki. Tohum veriyorum veriyorum evcilleşmiyordu. Çok sinir olmuştum. 20 tane tohum yemişti bir tane papağan ama hala evcil olmamıştı. Çok uyuz olmuştum. Buzdolabında kek yiyen köpek. Ha? Abi köpek fazla küçük ve tatlı durmuyor mu? Çok tatlı. Oyun oynayarak, film izleyerek ve yabancı videolar izleyerek İngilizce öğrenen çocuk. Ve o sırada İngilizce öğretmenleri. Bu çocuk benim arkadaşlar, evet. Bütün İngilizcemi neredeyse oyunlar sayesinde geliştirdim. İyi ki de oynamışım. İyi ki de annem ben küçükken bana PlayStation almış. Yoksa şu anda burada olmazdım. Yardım edin! Yanlışlıkla tren inşa ettim. Aa!
What have I done?
Neden? Neden? Bu ne? Hiç açmak istemiyorum da bakalım bu neymiş?
Hey, so this is my crib for the night where I'm staying. But you want to see something more magical?
Aa!
First, I've got to change into something more adventurous. Come on, follow me.
Olayı anlamadıysanız sağdaki adam normal günlük hayatını, huzurlu hayatını videoya çekmiş. Soldaki çocuk ise köle taklidi yapıyor. Evet. Kaç, yakalayacak seni.
<laughs> His boots are so fast.
Abi video çok iyi ama şu an gülemiyorum. Şu videoyu bitsin, şu video bitsin, bundan sonra güleceğim. Evet, çocuğun biri metreyi sonuna kadar sağmış ve iyi şeyler olmayacak galiba. Evet.
Hey, yo, guys. So you see this? I'm gonna pull this on the count of three. 1, 2. Whoa! Ah! It came back and hit me in the face! God darn it! Ah!
Karın kası çalışırken kendimi kaydettim. Ha? Gerçekten böyle bu arada. Yani bu hızlandırılmış versiyonu ve gerçekten böyle. Eğer uzanarak karın kası çalışacaksanız bacaklarınızı kullanarak. Evet, doğru. Hayatın nasıl gidiyor? O sırada benim hayatım. Of. Of. Aç şunu artık. Aa, sarısı gitti. Ya sen şaka. Of. Yok, benim hayatım bu kadar kötü değil galiba, şanslıyım ya. Sizin sayenizde teşekkür ederim. Bu kadar kötü değil hayat. Roblox'ta korku oyunu oynamaya çalışıyorsundur ama arkadaşının Roblox karakteri budur. Ne var ki, gayet güzel bence. Gayet oynanabilir yani, gayet güzel. Kedimi 10 yıldır aynı yemekle besliyorum. O sırada kedim. Dostum bu harika adamım. Oh. Adamım bu lezzet ne böyle? Kedime tavuk atayım, balık atayım, et atayım, yine de gider mamasını yer. Hiçbir şekilde başka bir şey yemiyor hayvan ya. Kız. Arılardan korkuyorum. O sırada arılar.
Oha. Arıları hiç bu kadar yakından görmemiştim. Lan.
What are you doing? Stop it. Stop it. Cut it out. Help.
Oo, bir arı diğer arıyı tutuyor. Oha. Vay be. Evet, bu videoyu görmeyeniniz kalmamıştır ama bakacağım yine de. Amerika'dayım. Kanada'dayım. Amerika'dayım. Güney Kore'deyim. Kuzey Ko. Evet, ablamız cümlesini tamamlayamadan hakkı rahmetine kavuştu. Öf, işte bu. Bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Alt et onu. İşte bu. Savaş onunla. Of. İşte bu. Bu yengeç benim abi. Su şişenize Monster koymayın. Galiba şey, Monster enerji içeceği var ya. Onu su şişenize koymayın demiş, evet. Niye? O. Oha. Oha. Çalkaladın mı? Oğlum böyle bir şey cidden olabilir mi? Oha, sen abi çalkalaman lazım ya. Senin bunu çalkalaman lazım. Bir anda bu böyle fışkırmaz. Net sen bunu çalkaladın bu arada. Net yani. Eşime telefonumu verip videomu çekmesini istiyorum.
Aşkım beni çeker misin? Böyle bir videolarla birleştireceğim de böyle salak çeker misin?
Evet. Burada bir çift görüyoruz. Abimiz eşinin videosunu çekiyor. Ne olacak?
Neden çekiyorsunuz beni?
Aa! Aa! Oo! Güzel şaka, güzel şaka. Neden bu küçük kamerayı aile seyahatinde yanında taşıyorsun? Aa, kameraya bak. Küçücük. Aa, tatlı lan. Ben seviyorum böyle şeyleri abi. Neden taşıyorsun abi? Çünkü fotoğrafları 20 yıl önce çekmişim gibi gösteriyor. Vaa. Oha. Oha. Aa! Ne kadar güzel değil mi? Ben bir şey görmedim. Siz bir şey gördünüz mü? Bence yani evet, güzel yani. Güzel çekiyormuş kamera. Evet, ben bir şey görmedim. Siz gördünüz mü? Ben görmedim yani. Golf oyuncuları bir dönüm araziyi sadece dünyanın en sıkıcı sporunu yapmak için yok ediyor. Vay be. Hayatımda hiç golf oynamadım ama sıkıcıdır herhalde ya. Evet yani. Sadece topa vuruyorsun yani, evet. Yani bilmiyorum. Bir futbol kadar zevkli değildir herhalde ya. Evet, birisi arkadaşıyla fotoğraf çekmiş. Ne var bunda? Aa.
Abi evet, işte dünyanın en büyük burunlu insanı. Abi bir de nasıl bir duman çektin? O ne abi, tren misin sen? Vallahi helal olsun abim, çuf çuf gibi arkadaşlar. Evet, bir bebek resmi. Birisi de demiş ki bu bebek 45 yaşında. Olabilir. Evet, harbiden 45 yaşındaki bir adam gibi bakmıyor mu? Hatta böyle emekli komiser böyle. Aynen, polise benziyor. Evet, sıradaki videomuz. Devam. Afiyet olsun abi. Abi. Telefonum olabilecek en kötü zamanda masada titriyordur. Aynısı. Aynısı. Aynısı, birebir aynısı lan. Oha, birebir aynı sesi çıkarıyor inek. Evet, doğru. Evet, matematik çözen bir insan. 2 artı 2 3 siliyor. Ne izledim ben yine? Neden ağlıyorsun? Ne oldu? 2 artı 2 4. Niye bu kadar uğraştın? Galiba babası kemerle dövmüş ve zorla ders yapıyor. Olası bir ihtimal. Ey dostum, bu sadece bir şaka. O sırada şaka. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Oo! Lan! Oo! Oha! Adamı yatayla uçur. Oo, bu çok tehlikeli. Bu yapılmaz abi. Bu şaka değil, bu başka bir şey artık. Bu suç. Bu ceza bir şey olmalı buna. Bu suç yani bu. Yunanistan'daki otelimin manzarasına inanamayacaksın. Bakayım. Bakayım, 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 bakayım. Şirek! Şirek! Woo! Ben de böyle ekstra bir şey bekliyordum. Şirekmiş. Evet, devam. Bu ne? Aile var. O ne oluyor, ne oluyor? Kız ne yaptın lan? Oha! O bu kız bu tekmeyi atmayı nereden öğrendi? Oha o. Niye böyle bir video var? Niye böyle bir şey yaptın çocuğa? Havalı masalar. Bundan istiyorum. Bundan istiyorum. Mükemmel, evet. Ben bundan istiyorum. Acilen, evet. Evet, devam. Bir ablamız. Koreli galiba. Aynen. Ne oldu? Nerede ki bu? Hayvanat bahçesinde herhalde. Kafasına boynuz takmış. Geyiklerle dalga geçiyor. Bunu görmüş müydüm? Görmüştüm sanki. Arkasında, evet. Tamam, hatırladım, hatırladım, hatırladım. Tam yerinde kesmişler bu arada. Çok iyi ya, tam yerinde kesmişler. Evet, bir kedi köpek videosu. Ne olacak? Ya köpek kedinin üstüne yatacak. Köpek var ya, kesin kedinin üstüne yatacak. Net. <laughs> Belliydi, belliydi, çok belliydi, çok belliydi ya. Evet, bir sonraki video. Zafer zaferdir. Ney? Adamın biri tek başına çocuklarla futbol oynuyor. Yani. Evet.
Oy çalım oy. Oy o. Adamın ayakkabısı da fırladı gol atarken. Adamın ayakkabısı da fırladı. Hop. Bak bak bak, ayakkabısı da gidiyor. Top girdi ama ayakkabı girmedi. Ben bunu zafer saymıyorum kardeşim. Rahat bırak çocuk. Koşu yarışı. Zorbalıyor çocukları ya. Ya bak bak zorbalıyor. Ayıp ya, ayıp ya. Niye zorbalıyorsun küçük çocukları? Ayıp değil mi? Köpeğim 16 yaşında. Dolayısıyla sürüş derslerine başladı. Evet, köpeğe arabayı vermiş. Ve bu ne? Adamın elindeki kitaba bakın. Köpeğine sürmeyi nasıl öğretirsin? Araba sürmeyi nasıl öğretirsin? Vay be. Bu kitaptan ben de istiyorum. Bu kitaptan ben de istiyorum. Ama kedi versiyonunu, evet. Tarçın'a arabamı vereceğim. Neyse, gelin biraz daha sizin bana attığınız videolara bakalım. Eğer buradaki videolara gülersem direkt videoyu atan kişiye ödülü vereceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Devam. Teyze biraz gergin galiba. GTA. Teyze polisi mi dövecek? Vur teyze. O. Oy, teyze polise tek attı. Oy. Teyzem koydu. Helal teyze. Bendensin kral. Oğluşum troll face olmuş. Aferin oğluşuma. Hayır. Ha. Teyze, oğlunu doktora götür. Evet, birisi resim yapmış. Bana 1 milyon plaketi vermiş. Oha. Oha, çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar henüz 1 milyon plaketim yok. O yüzden beni 1 milyon yaparsanız ve şu anda abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Çok güzel ya. Şu sarı plaketi istiyorum ya. Ama YouTube plaketleri değişecekmiş diye duydum. Biraz üzüldüm açıkçası ama umarım değişmeden 1 milyon oluruz arkadaşlar. Hemen şu an abone olursanız çok mutlu olurum. Neyse. Sınav sonuçlarıma bakarken ben. Ah be, ah be. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki videoda anime kızı varmış. Gelin başlatalım. Aaaa! Hackleniyorum! Hackleniyorum! Evet, devam. Araç içi bir video.
Oh, bro, first time I see the cyborg!
Cyborg mu? Cyber Draco.
The freaking cyborg!
Adam öldü. Devam. Bu ne? Şey mi? Hatırladın mı lan beni, o mu? Vurmayın abi.
Hatırladın mı lan beni?
Ya of, bu ne oğlum ya? Ya bu ne oğlum ya?
Ne yaptım ben sana?
Neden? İşiniz gücünüz yok mu? Bununla mı uğraştın oturup ya? Of of. Evet, bir sonraki videoda ben varım. Hadi bakalım.
Kopyanıma geri ver, kopyalama soru ver. Bak elinde tüm
Çok kötü yapmış ya. Sese bak.
Türkiye 118 80'le. Kopyanıma geri ver, kopyalama soru ver.
Biraz daha ince olurmuş. Ben daha düzgün söylerim. Geliver. La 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 la. Kendi sesimle daha iyi çıkarırdım. Yapay zeka kötü yapmış bunu. Evet, devam ediyoruz. Of, yağmura bak.
Eskişehir.
<clears throat> Eskişehir. Evet, Eskişehir.
Eskişehir.
Gülemiyorum. İneğin biri yolumu kesti. Benden zorla çimen istiyor. La yerde var ya çimen, senden niye istesin?
Sen buradan geçemen.
La yerde var çimen.
Niyeymiş o? Geçemen. Kontrol edeceğim seni. Ne kontrolü ya? Üstünde ot var mı? Ne otu oğlum, saçmalama. Ot lan ot, yeşil. Abi ne diyor abi? Yeşil lan.
Galatasaray Beşiktaş maçını 20 saniye geç açmışımdır.
Ulan yine geç kaldık maça, görüyor musun? 20 saniyede bir şey olmamıştır.
Gol gelecek. Doğru yerde durdurdum videoyu, evet. Ama şöyle 20 saniyede gol olunca da aşırı güzel olmuyor mu maçın geri kalanı? Çok eğlenceli oluyor, bilmiyorum. Ya erken gol bence güzel bir şey, ben seviyorum. Ama şimdi ben takım tutmuyorum. Eğer takım tutsaydım, benim takımım 20 saniyede gol yeseydi, evet bu iyi olmazdı. Evet, bir bok böceği. Ha. Az önce ben bok böceği editi mi izledim lan? Evet, burada uzaylı kardeşimiz var, bize bir şey anlatmak istiyormuş. O yüzden kameramı hemen sağa aldım. Bakalım uzaylı kardeşimiz bize ne anlatıyormuş, evet. Evet, dinliyoruz seni uzaylı kardeş. Okul eşittir alarmlar, yorgunluk, depresyon. Okul olmazsa eğer okul eşittir mutluluk, dans. Ha. Biz uzaylılar olarak okulu dünyadan kaçıracağız ve insanlar mutlu olacak. Ben okula gitmiyorum ama okula giden takipçilerimi buradan kurtarabiliriz. Bu arada şaka bir yana, okul nasıl gidiyor arkadaşlar? İyi mi kötü mü? Yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Kendinizden bahsedin biraz be. Agam TikTok'tan bilgisayar toplama videosu izleyince. Bastırma lan. Lan. Ya. Ya bir şey değil mi? Bunu benim de yapasım geliyor ya. Ya valla RAM'i benim bile çekiçle çakasım geliyor. Bazen slot o kadar sert oluyor ki bir şey sert böyle. İyice bastırman gerekiyor. Ve anakarta zarar vereceğim diye çok korkuyorum şu RAM'i bastırırken. Bu herkesin başına gelmemiştir ama çok uyuz bir olay ya. Benim de çekiçle çakasım geliyor.
Aha. Üstüne niye onu yapıştırdın? Kanka krem peynir mi sürüyorsun? Ne yapıyorsun? Öş. Bantla bir de. Oh. Mis. Oh. GTA San Andreas çalıştırsa yeter abi. O ne? Ne yapıyorsun lan? Ha, bağlantı kabloları. Tak kardeşim. Kolalı olsun, bir şey olmaz. Evet. Güzel bilgisayar, evet. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Evet. Sans. Biraz kilolu, evet. Bunu ben yapmıştım. Sans'ın müziğiyle osuruğu ben remixlemiştim lan sanki. Yanlış mı hatırlıyorum? Ben yapmıştım lan sanki. Ben yapmamış mıydım? Hatırlıyorum, böyle bir şey yapmıştım be. Aha, bu videoydu galiba.
Tüm Undertale ve SK fanlarını bu videoya davet ediyorum.
Bir dakika, evet tamam, bu videoydu. Bu videoydu herhalde. Dur bakayım, bu mu? Bakayım.
Değiştir müzik. Değiştir müzik. Tamam.
Buydu galiba, buydu.
Okey, başla.
Demiştim. Bunu ben yaptım demiştim. Hatırlıyorum bakın. Ta eski video. Ne zaman atmışım bu videoyu? Evet, bu videoyu tam bir yıl önce çekmişim. Evet, Undertale Sans müziğini osurukla ben şey yapmışım. Vay be. Burada bu videoyu isterseniz gidip izleyebilirsiniz Undertale'ı seviyorsan. Dur bakayım.
Benden nasıl Robux isteyebilir?
Bakayım.
<laughs> Eğer atmazsan sana kötü şeyler yaparım diyor.
Evet, oyundaki karakterlerin konuşmalarını falan da değiştirmiştim. Bayağı Undertale'ı bozmuştum. Eğer Undertale fanıysanız bu videoyu izleyebilirsiniz. Çok güzel bir videoydu. Bütün Undertale'ı bozup içinden geçmiştim. Çok güzel video. Ha tamam, şimdi hatırladım. Ben bu müziği galiba internetten alıp oyuna öyle yüklemiştim. Bu müziği ben yapmadım, yanlış anlaşılmasın. Ama oyuna eklediğimi hatırlıyorum. Oyunu bozup oyuna ekleyip yer değiştirmiştim orijinal müzikle. Şimdi hatırladım. Bu müziği ben yapmadım. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Evet, Brawl Stars videosu ve galiba Nani oynanıyor, evet. Nani öldü bu arada. Etrafı sarıldı resmen Nani'nin. Hiçbir şey yapamaz şu an. Evet, Nani geçmiş olsun. Nani gitti. Nani. Evet. Evet. Evet, devam. Bu ne? Roblox. Oha. Oha. Roblox 1940'ta aranmış. 1940'ta Roblox mu varmış? Aa! Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi, güzel videoydu. Bu video güzeldi. Bu video güzeldi. Her gece 3'te kedi. O sırada ben. Evet. Susmalarına sevindim. Yok abi yok. Kedilerde cidden bir şey var. Geceleri bu kedilere bir şey oluyor. Benim kedi bir şey görüyor, tamam mı?
Gerçek olmayan bir şey görüyor böyle. Bizim göremediğimiz bir şey görüyor ve etrafta it gibi koşturuyor. Evet, her gece bunu yapıyor benim kedi. Yapmazsa olmaz. Aa, neyse tamam, bugünlük bu kadar yeter. Biraz kısa olmuş olabilir ama kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü şu anda paketlemem gereken kargolarınız var. Evet, her şeyi tek başıma yapıp her şeyle tek başıma uğraştığım için bugünlük bu video biraz kısa olacak. Ben bu videoda gülmedim sayıyorum. Farkında olmadan güldüğüm bir yer varsa kesinlikle yorumlara yazın ki ben de ödül vereyim arkadaşlar. Aynen öyle. Ödül verecek olursam Discord'dan haber veriyorum. O yüzden Discord adresime gelmeyi de unutmayın arkadaşlar. Siz kaybettiniz mi, kazandınız mı yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer kaybettiyseniz ve güldüyseniz hangi videoya güldüğünüzü de yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca tişörtümü satın alan veya alacak olan herkese de şimdiden çok teşekkür ederim. Açıklama kısmındaki linkten de mağazaya gidebilirsiniz. Zaten şimdilik sadece tek bir tişört var ama yakın zamanda yeni ürünler gelecek. Üzerinde çalışıyorum, haberiniz olsun. Ve sakın gülme serisinin devamı için de like atıp bu kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca ekranınıza çıkan diğer videolara tıklayarak kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.